Tedesco'nun aslında oyun felsefesinde işte üçlü formasyon, dörtlü formasyon, beşli formasyon bir yana, elindeki mevcut kadrolarda en iyi neyi oynatabiliyorsa, hangi formasyondan bağımsız, yani oynanacak olan formasyondan bağımsız, onun verimini almak için ciddi bir kafa yorduğunu ve oyuncu profillerine göre aslında bir oyun şekli oluşturduğunu da görebiliyoruz. Ee, yani ne Tedesco'ya aşırı hücumcu diyebiliriz, ne defansif bir teknik adam diyebiliriz, ne topa sahip olup da sadece pas yapan, oyunu dinlendiren, temposuz bir e, hoca diyebiliriz, ne de çok tempolu bir hoca diyebiliriz. Aslında Fenerbahçe'de yeni bir şey ortaya çıkarmak için belki de bu oyuncu kadrosuyla çalıştıktan sonra mesela şeyi anlatıyor, e, işte ilk başlangıç dönemini, ben salı göreve başladım, cuma ilk maçıma çıktım. İki gün içerisinde bir dokunuş yapmam gerekiyordu. Yaptığım ilk etapta takım savunmasıydı. Yani tamamen kendi alanımda bekledim. Bir fırsat bulursam rakibin hatasıyla maçı kazanırım dedim ve nitekim öyle oldu diyor. Yani anında etkisini gösterebilme e, şeyi de var, parlaklığı da var yani.
Mutlaka var.